Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın sekizinci bölümüyle birlikte devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. kırk üç elmasım var. Şu an dükkanda ee, hem Akçaaç Barley'i alabiliyorum, hem klasik sekiz bit alabiliyorum, hem de Uğur Böceği B'yi alabiliyorum. Ama hiçbirini almayacağım. Ee, tabii yani istesem alırım ama almayacağım. <sighs> Nedense birazcık şu, şu an çok şey. Çünkü eve az önce geldim ve kaç gündür video çekmiyorum dedim, bir video çekelim. Ee, bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Bir dakika. Ee, şunun sesini birazcık kısacağım. Şöyle. Tam böyle güzeldir. İşte bak, arada kalma nasıl e, arada kalınır diyorsanız işte böyle. O adam şimdi iki de iki iki de aldı. İyi mi abi? Kardeşim benim salacağım mı artık? Şu lanet olacaksa ulti bir açılmadı ki. Ulti artık açıl ya. Abi ulti açılana kadar ben neler çektim ya. İşte ben sana karışmadım. Sen bana karışma. Şuraya şöyle bir atayım. Şu Surge'ı alsak benim için yeter. Zaten Surge'ı aldık mı max kolay. Tamam. Surge'ı buradan aldık. Güzel. Güzel, Surge'ı buradan aldık. Şimdi karşımızda bir Leon var. Şöyle öldürdük. E, bu arada arkadaşlar yakında yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. E, kanal açabilirim. O kanaldan da Mobile Legends, ondan sonra P U B G yani çekebilirim. Tabi açacağım ve çekmeye çalışacağım. Çekeceğim. E şimdi ben ne seçecektim? Yok. Bir dakika, şu benim Jessie'm nerede lan? Buradaymış. Yanında Jessie'yi bulamadık bu arada. Büyük savaşçı sensin. <laughs> İlk girişte de olmayız be. Hemen şuraya saklanalım. Bu arada şurada Jackie'nin eşyalarını görebilirsiniz. Ve Minecraft'taki T N T'ler. Şöyle gördüler.
Bu arada benim aksesuarım vardı. Şu Jessie'yi bir alırsak. Şöyle seni bir alalım. Sizi şöyle bir yavaşlatalım. Ama yavaşlamadık, yavaşlatamadık ki. Şu bir birazcık fazla vuruyor. Başka bir e, sıkıntımız yok onun dışında. Şuradaki Jessie ne yapıyor lan? Şimdi şuradan şöyle bir ulti çok rahat kasarız abi. Güzel gidiyor, güzel. Abi hazır hiç kimse yokken şöyle şuraya bir saklanayım. kırk üç saniye daha dayanmam lazım. Dayanırım. <laughs> Selamun aleyküm. David iki. Abi çok rahat aldım ya. Bu maç çok rahat bende. Şurada hemen pusalım. Selamun aleyküm. Artık daha isteseler de alamazlar ki. Hepsi aynı anda böyle beş kişiyle aynı anda ulti atsa da alamazlar abi. Bu arada adamlar bana karşı hiçbir şey yapamadılar. Galiba kendileri salaktı. We can do this. Acaba alsam mı ya? Desen. Desen demiş. Alsam mı? Almasam mı? Bu arada yirmi altı olunca ne veriyor bana? Ha, pek e, güzel bir şey vermiyormuş ya. Bir dakika. Şuna bir daha edelim. Şuna bir daha edelim. Neyse zaten o zaman başlayalım. Şuradan bir Brock'umuzu seçip şöyle Kolezyum'da diğer maçımıza girelim. Yanlışlıkla yalnız ona tıkladım. Ee, bu arada arkadaşlar kulübü yeni kurduk. İsteyenler gelebilir şöyle. Kulübün e, ismi böyle. üç tane soru işareti koyup hepsi büyük Türk. Burada üç tane soru işareti koyup kulübümüze gelebilirsiniz. Kulüp ekip, ekitimiz etiketi de konuşabilsem. E, sıfır kupa e, sıfır kupa olanlar gelebilir. Herkes gelebilir. Kulüp etiketi P iki Y doksan dokuz P yirmi arkadaşlar. E, isterseniz gelebilirsiniz.
Kulübe gelenlerle e, onlarla belki kulübe gelenlerle belki video çekerim. Tabi onlar isterseler çekerim. Çekerim. Tabi bu video konuşsam çok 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 güzel olacak işte. Ama işte ne yapalım, konuşma özürlüsüyüz. Bak şurada bir tane Jessie var. Benim şuradan şöyle kaçmam lazım. Şimdi bak şu bul bir şeyler yapıp bana yaklaşacak ama. Ya çok pis şeyde kaldım ya. Darlandım. Abi bir tanesi bir de sadece yani. Hayır. Tek yedim abi, şaka gibi ya. Adamlar maçın başından beri bize doluyor. Şaka mısınız oğlum? Bir yürüyün gidin ya. Maçın başından beri bak. <laughs> Özellikle şu var ya. Yemin ediyorum adamın işi gücü yok, bizi kovalıyor ya. Gel lan gel. Gel. Tabii bir tane tutturaydım çok güzeldi de. Mario. Eksi beş yedim. Ben kaç kupa düştüm? Oğlum nasıl bir salam lan? Kaç, kaç kupa düştüm hatırlamıyorum. beş kupa buradan düştük. Bakalım daha ne kadar düşeceğiz.
So many specimens to discover.
Rico seç seçseydim şimdi sektere sektere vururdum. Burada bir tane üç yüklü bir nanemiz var. Arkada bir tane üç yüklü bir bulumuz var. Ee, kardeşim bana adamlarsa mutlu olurum bak. Ona bir tane tutturaydım. Güzel oldu. Aksesuarını bastı salak. Çok çok gereksiz bir yerim. Şimdi. Naneciğim seni e, alabilir miydik? Yok alamıyoruz.
Think of the ecosystem.
Lan tiki görmedim. Ya tik. Şu tikler gerçekten çok gıcıklar ya.
Let's go explore.
Şimdi gidip ona mallı görürsün aha. Oo bir tane değdi. Tuttuk yani. Buradaki bula da bir tane tutturdu. Abi. Abi bana oynuyor şey. Oynuyor işte ulti.
Lan Allah sanki arkadaşım doldu. Mike'ım doldu. Yalnız hiçbir takım niye ölmüyor abi? Bak onun peşine mal gibi gidersen salak gibi ölür. Beş, dört. Abi bu adam... Ha, tamam. Neyse aldı aldı aldı. Yalnız internet niye böyle abi? İnternet. Lan internet. Abi internet çöp gibi. Şunu bir alsam.
Be more annoying?
Ya bu nasıl bir internet ya? İnternet çöp gibi. Oğlum bari buna niye oynuyorsunuz? Girip diğer ekibe oynasanız da. Bu yalnız bilerek vurmadı vurmadı dibine girdi öyle vurdu.
What a fascinating biosphere.
Her maçta bir karakter değiştiriyorum ben.
Sugar and spice. This ain't my first rodeo.
Şuradan şöyle bin sekiz yüz yirmi dört vuruyor. Zaten en fazla o kadar vuruyor benim karakterimde. Tabii sizinkinde iki bin vurabilir. Daha fazlası da vurabilir. Şimdi şurada bir tane Poco, Poco'muzda bir tane şeyimiz var. Gidip salak gibi ölüp onlara yük aldım ya. Aferin sana. Gel dibime gir, dibime gir. Dibime girse de ulti atayım mı? Aldı lan beni bu. Bir yedi yüküm falan olsa var ya. Tek atarım da. Hadi bakayım yallah evine evine. Oğlum ben hiç konuşamıyorum. Dur bakayım şunu takip edeyim. Nereye gidiyor?
Mind your manners.
Çık oradan. Çıkmadı. Çık. Tek atıp duruyor bu. Dibime girerse ulti atarım. Öldürürüm. Hem adamdan kurtulurum. Hem de ölmekten. Değil mi? Dibime girseler böyle tam içime girseler atacağım da ulti işte. Yoksa pek bir işe yaramıyor. Şöyle şöyle. Lan artık kaçma. Lan profesyonel kaçıcı. Hadi bakayım. Şöyle bir ulti attık ama yok. Ulti hiçbir şey yaramadı ki.
Stars.
En fazla istediğimiz daha iyi.
I'm sugar and spice.
Frank'le hiç oynamıyorum. Hatta hiç oynamıyorum. Uzun zamandır hiç Frank'le oynamıyorum. Bir Frank'le girelim bakalım ya. Frank'e es Frank'le eskiden full oynuyordum. Sadece Frank'le oynuyordum ama işte şimdi oynamıyoruz. Afık, afık lan bizimki. Bizimki vallahi afık. Oyunda niye kasma var? Salak ya. Burada beyaz Crow var. Da, o beyaz Crow ben zaten ona vurana kadar o benim pestilimi çıkarttı yer. E ben şimdi nedir derdi kalmam? Etrafımda dört tane ekip var arasında zaten. Dört tane ekibin arasında kalmak nasıl bir duygu ya? Al sana, al sana, al sana. Ultim de olsa var ya hepinizi yerim. Ultim de olsa herkesi yerim de. Lan oğlum şey bir yürü git. Al işte iki ekip de bana oynuyor. Üç ekip daha. Üç ekip bana oynuyor. Aa, bu ne boktan bir iştir ya. Lan oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu bana oynuyorsunuz lan? Oğlum başka oynayacak ekip mi yok? Ulan Crow. Şerefsiz. Ee, arkadaşlar bu arada e, açacağım kanalın linkini aşağı koyarım. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, şu an kanal açık ama hiçbir video yok arkadaşlar. Yakında video yükleyeceğim. Ee, aşağıda açıklama kısmında kanalın linkini bulabilirsiniz. O kanaldan artık video atacağım. O kanaldan belki daha fazla atarım. Bundan belki az atarım. Oradan e, arkadaşlar P U B G Mobile gelecek. Hem de Mobile Legends Bang Bang gelecek. Hang hangisini daha çok beğenirseniz ondan daha fazla gelecek. Diyelim ki P U B G'yi daha çok beğendiniz. Ondan iki tane gelecek. Ondan sonra iki tane video üst üste ondan gelecek. Ondan sonra Mobile Legends falan. İşte öyle bir şeyler yapacağım. Ee, neyse dediğim gibi kanalın linki açıklamalarda, o kanaldan video atacağım. Bu kanaldan tabii bu kanalı bırakmayacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.